Bir şey diyecek ama premium veriyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Premium veriyoruz. Gelen herkese. Herkes paylaşsın. Herkes videoyu veriyoruz. Gelen herkese.
Bir şey diyebilir miyim?
Hı.
Kanka alta ne yazmışsın biliyor musun?
Kanka gelen herkes paylaşmak zorundadır bu arada.
Herkes paylaşsın.
Durdu mu yayın?
Yok, şu an başladı mis gibi.
Dur.
Bir moderatör yap. Arkadaşlar bu arada beraber videolarımız gelecektir.
Aynen. İkimiz böyle paylaş.
Seni ve benim Skype'ımı ekleyeceğiz.
Ben ekledim.
Gelecektir.
Ben ekledim. Kanka sen de paylaş. Ben de paylaşıyorum.
Ben paylaşayım.
Ben paylaşımda durdurayım da internet paylaş.
Hoş geldin. Katılanlar hoş geldiniz.
Ya şu anda kimse katılmadı. Bir kişi katıldı.
Seni ve benim Skype'ımı ekleyeceğiz. Kendine geldi.
Ben ekledim.
Bak artık böyle dönme şeyi geçti.
Kanka sen de paylaş. Ben de paylaşıyorum. Ben de dağılmadı.
Hoş geldin. Böyle dönme şeyi geçti. Herkes açık bende şu an.
Ya şu anda kimse katılmadı. Benimki de geçer herhalde şimdi. Bilmiyorum. Paylaştın mı?
Arkadaşlar bu arada
Bir kişi gelmiş. Paylaş kanka. Gelen herkes paylaşsın.
10 like'da bir tane premium çekeriz.
Aynen.
Yani ben çek.
Ama ben çekeceğim. Tabii ki de.
Aynen sen çek. Ben isimleri okurum.
Benimki de geçer herhalde şimdi. Bilmiyorum. Paylaşıyor musun?
Paylaşsın mı?
Aynen paylaşıyorum.
Kanka acaba sesim geliyor mudur şu anda? Çünkü bana kendime sesi kötü geliyor.
Şu an yayını dinliyorum. Evet geliyor.
Arkadaşlar bir paylaşalım. Siz de sen de gelen herkes paylaşsın. Ve alttaki şeyleri yapmak zorunlu.
10 like'da bir 10 like'da direkt çekiliş yapacağız.
Bak kaç şeye yazdım ben. Açıklamaya şey yazdım. O yayınladı bunu, yayınladı bunu kopyala yapıştır.
O zaman kapatıyorum ya yayını.
Yok yok. Bak hemen şu isim kısmında böyle basıyorsun. Bunu yapıştır.
Gönder.
Yolladım ya, Minecraft Premium veriyoruz. Bunu kaçırmamalısın. Canlı sohbetinde. Hoca beni bir moderatör yapsın.
Tamam. Hop.
Şimdi birazdan adam gelirler. Geliyoruz veriyoruz dediler de. Hadi bismillah.
Başka kimseye güvenmiyoruz, tamam mı orada? İsim değiştirelim. Bir kişi geldiydi çıktı. Bir like var şu anda. Ana.
What dedi Türk site?
Ya oğlum. Ne yapıyorsun? Oğlum. Paylaşın. Gelen herkes paylaşsın. Like atsın. 10 like'da hemen bir tane çekeceğiz. 10 like'da hemen bir tane çekeceğiz. Siteye de girelim şuradan. Gelen herkes paylaşsın. Gelen herkes paylaşsın arkadaşlar.
Ben bunu paylaşıp duracağım. Bu yazıyı paylaşıp duracağım.
Tamam. Sen videoyu bir daha paylaşsana.
Tamam.
Skype'tan, Face'ten falan arkadaşlarım varsa herkes de paylaş. Bak dedim gülüm, izliyor musun şu anda bizi?
Çıkmış demek ki. Evet arkadaşlar. Yayın mı durdu?
O durmadı. Şu var şu an.
Benim resmim var. Şu anda. Sen mi yaptın?
Neyi?
Benim resmimi koymuş var şu anda.
Aa, ekranda mı?
Hı hı.
Onu ben yapmadım. O senin kanalın şey oluyor. Hmm. Bak dediğin gülüm halen duruyor.
Allah. İşte bak dedim gülüm sen de paylaşırsan çok, çok sevinirim.
Şu an bayağı bir yerde paylaştım.
Gelen herkes paylaşsın arkadaşlar. 10 like'a bir premium da vereceğiz. Ama belki sende kaç tane premium var?
Hı?
Sende kaç tane premium var?
Ha, en son arkadaştan 25 tane aldıydım gene. Arkadaş bu.
Oğlum ya gelen geldi geliyor çıkıyor ya birileri.
Bir saniye.
Gelen herkes paylaşsın videoyu.
Kanka bir de bir şey diyeceğim.
Hı.
Şu linki açıklamaya koy. Çünkü bu arkadaş bana şey veriyor premium. Bunu babası çekiyor ama.
Kopyala. O zaman hemen şöyle şu linkler zorunlu.
Vaatlerim gülüm, paylaşır mısın lütfen videoyu? Hala buradaysan.
Bak kanka şu 3 tane çizgi var. Katılımcılar aynen çıkmış.
Başka kim var şu anda?
Tek ikimiz varız.
3 kişi oluyor, geri gidiyor. Niye ki? İşte sen başlat kanka. Ya da ben senin kanalında başlatayım.
Yok ya. Bu, seninkine pire bak. Ben şu an bayağı paylaştım.
Zorunlu diye yazarız ya. Yazarım ya. Çünkü benimkine kimse gelmiyor.
Şu an tamam bir 3 arkadaş gelecek.
Gelecek. Bekliyoruz. Gelen herkes paylaşsın bakalım. Paylaşır inşallah. Daha 2 kişi. Kazanan birkaç kişiye de şey yapalım ya. Linkini atalım. Ya da şey yapalım. Bize bir tane premium verene linkini aşağıda zorunlu diye veririm bir dahakinde.
Yok ya benim zaten arkadaş sponsor ya. Ona istediği kadar verir. Ama yani fazla canlı yayında verir. Mikrofonu yokmuş. Bana çektiriyor. Seni de tanıttım arkadaşı. Tamam olursa onda da video çekeriz zaten.
Bana da bir tane premium ayarlama şansı var mı?
Bu bakayım açık mı? Tek benim var ya, tek ben arkadaşıyım onu. Kimse arkadaşım değil. Bir bakayım, yazayım.
Kanka bekle, ben geliyorum.
Tamam.
Kanka hani iki kişi geliyordu.
Kanka. O zaman bak arkaya böyle güzel bir neşeli müzik koy. Biraz konuşmaya geldiğinde böyle ya sen ya chatten konuşacak fazla olduğunda.
Ya da dur kanka, ben senin kanala geçiyorum. Ya.